Evet gençler, bugün sizlerle iki bin bir iki bin yirmi bir Ocak ayında çıkan örnek soru, L G S sınavı ile ilgili örnek soruları çözeceğiz. İlk sorudan başlarsak, ilk sorumuz diyor ki aşağıdaki kodlama verilmiş. Kodlamak için doğal sayının ikinin kuvvetleri kullanılıyor. Doğal sayı kuvvetlerinin toplamı şeklinde yazınız diyor. Burada örnek vermiş. Bir, bu teknik örnek olarak seksen beş sayısı. seksen beş sayısını iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri dört on altı, iki üzeri iki dört artı bir. Bunları toplarsak seksen beş yapıyor. iki üzeri altı, iki üzeri altı F'ye denk geliyor. iki üzeri altı yerine F sayı, F geliyor. iki üzeri dört D'ye geliyor. iki üzeri iki C'ye geliyor. iki üzeri sıfır A'ya geliyor. Bunu sıralı bir şekilde yazarsak A harf sırasına göre A, C, D, F olur. Doruk bu tekniği kullanarak toplamları iki yüz olan iki sayı kullanmış. Toplamları iki yüz olan iki sayıdan birinin kodu buymuş. Bu A iki üzeri sıfıra denk geliyor. B iki üzeri bire denk geliyor. C iki üzeri ikiye. iki üzeri iki dört. iki üzeri bir iki artı iki üzeri sıfır birden toplam yedi oluyor. Toplamı iki yüz olduğuna göre diğer sayımız yüz doksan üç olması lazım. yüz doksan üçe en yakın ikinin kuvveti yüz yirmi sekizdir. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedidir. yüz yirmi sekizi çıkardığım zaman yüz doksan üçe en yakın yüz yirmi sekiz çıkardığım zaman geriye altmış beş kalır. altmış beşe en yakın sayı altmış dört. O da iki üzeri altı. Geriye bir kalır. bir de iki üzeri sıfırdır. iki üzeri yedinin karşılığı G. iki üzeri altının karşılığı iki üzeri altı, e, iki üzeri altının karşılığı F. iki üzeri sıfırın karşılığı A. Bunu sıralı bir şekilde yazarsak A, F, G olur. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Sorularımıza devam edersek kare biçiminde yirmi beşli karton eş kareye bölünüp bu karelerden dört tanesi aşağıdaki gibi boyanmıştır diyor. Birini sarıya, üçünü maviye boyanmış. Bu karelerin her birine aşağıda verilen işlem adımlarına göre birer üslü ifade yazılacaktır diyor. Sarıdan başlamak üzere birinci adım sarı renkli de karenin içerisinde bir üslü ifade yazacağız. Burada soruda vermiş sekiz üzeri on yazın demiş. Buraya sekiz üzeri on yazıyorum. Birinci satırdaki karelerin her birine tabanları birbirine eşit, kuvvetleri soldan sağa doğru azalan. Soldan sağa doğru azalan sekiz üzeri dokuz, sekiz üzeri sekiz, sekiz üzeri yedi, sekiz üzeri altı. Maviye gelen sayı sekiz üzeri altı oldu. Birinci satırda karelerin her birine Her birine tabanlar birbirine eşit. Bunu okumuştuk. Ee, üçüncü adım. Diğer karelerin her birine sütundaki kuvvetler birbirine eşit, tabanlar yukarıdan aşağıya doğru azalan. Yani burası sekiz üzeri on ise burası yedi üzeri on, burası altı üzeri on, beş üzeri on. Buradaki mavinin üzerine dört üzeri dokuz on gelecek. Buraya bakarsak yedi üzeri altı, altı üzeri altı, beş üzeri altı, mavinin üzerine dört üzeri altı gelecek. Bir de soruda istediği mavi renklilerin içine gelenler, üzerine gelen sayılar sekiz üzeri altı, dört üzeri on ve dört üzeri altı sayılarının sonucunu istiyor. sekiz ikinin üçüncü kuvveti olduğu için sekiz yerine iki üzeri üç yazarsam on ikinin karesidir. dört ikinin karesi üzeri altı. Burası üç kere altı on sekiz, iki kere on yirmi, iki kere altı on iki. Topladığım zaman iki üzeri elli olur. iki üzeri elli sayısı da otuz iki üzeri on sayısına eşittir. Çünkü otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. beş çarpı ondan iki üzeri elli olur. Doğru cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Sorularımıza devam edersek on tane renkli boncuk bulunan bir abaküs verilmiş. Her birinde onar tane boncuk var. Abaküsün her çubuğun, her çubuğu için sol tarafa bitişik olan, yani bu tarafa yakın olanı eksi bir ile çarparak sonuç taban. Bakarsak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Eksi yedi taban olacak. Sağ tarafa bitişik olan boncuk kuvvet üç tane yedi üzeri eksi yedi üzeri üç. Bu şekilde bir üslü ifade tanımlanıyor. Bunu da örneğini burada açıklamış. Arhan bu abaküste tüm boncukları yukarıdaki gibi sola sağa bitişik şekilde her birinin değeri negatif olacak beş farklı üslü ifade tanımlamıştır diyor. Buna göre Arhan'ın tanımladığı bu üslü ifadelerin en küçüğüyle en büyüğünün çarpımı kaçtır diyor. Burada belirlenebilecek sayılar tek e, negatif olan eksi beş üzeri beş, eksi üç üzeri yedi, eksi bir üzeri dokuz, eksi yedi üzeri üç, eksi dokuz üzeri bir. Bu sayılar içerisinden en küçüğü şu sayıdır. Eksi beş üzeri beş, en büyüğü de eksi bir üzeri dokuzdur. Eksi bir üzeri dokuz, eksi bir yapar. Çarpı eksi beş üzeri beş. Bu da eksidir, bu da eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı artıdan bir ile çarpmak kendisidir. beş üzeri beş yapar. Doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar.
Bir başka sorumuz şu şekilde. Zehra çoktan seçmeli kırk beş sorudan oluşan bir sınavda bir sınava girmiştir. Bu sınava giren öğrencilerin aldıkları puan doğru cevapladıkları soru sayısından yanlış cevapladıkları soru sayısının üçte biri çıkartılarak çıkartılarak bulunan sonuç dokuz ile çarpılıyor. Yani yanlış sayısının üçte biri yanlışı üçe bölüyoruz. Doğru sayısından çıkarıyoruz. Bu, bu bizim netimiz oluyor. Neti dokuz ile çarpmamızı istiyor. Zehra bu sınavda doğru cevapladı, yanlış cevapladı, boş bıraktı. Tüm soruların her biri üçün pozitif kuvvet, doğal sayı kuvveti diyor. üçün kuvvetler olacağına göre kırk beş soru, kırk beş soru cevapladığına göre bu arkadaşlar doğru cevap sayısı en fazla o zaman üç üzeri üç olabilir yirmi yediden dolayı. Geriye kalıyor on sekiz soru. on sekiz soruyu da yarı yarıya paylaşırsam üç üzeri iki doğru, üç üzeri iki yanlış, şey boş. Buradan üç üzeri üç yirmi yedi yapar. üç üzeri iki altı yapar. altının üç üzeri iki dokuz yapar. dokuzun üçte bir olan üçü çıkartırsam yirmi yediden üçü çıkartırsam geriye yirmi dört neti kalır. yirmi dört net, her birini dokuz ile çarpacağız. yirmi dört sayısı sekiz çarpı üçten yani iki üzeri üç çarpı üç. dokuz da üçün karesidir. Bu ikisinin tabanları aynı olduğu için üstleri toplarsam üç üzeri üç olur. Üstler aynı olduğu için alt tarafları çarparsam üç üzeri üç sayısını elde ederim arkadaşlar. Yani doğru cevabımız altı üzeri üç olur. Bu düzenekte deney yapılmış. Bu deneyde yarıçapları sıfır nokta sıfır kırk beş çarpı on üzeri üç, sıfır nokta sıfır sıfır dört yüz seksen beş çarpı on üzeri üç ve üç tane top, küre biçiminde üç farklı top kullanılmış. Bu toplar ısıtılarak genleşmeleri ve her birinin yarıçapının yüzde yirmi artması sağlanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar on üzeri üç olduğu için üç basamak kayarsak bu sayımız dört buçuk olacak. Burada üç basamak kayarsak bu, bunun yarıçapı dört yüz seksen beş. Bunda da dört basamak kaydırırsak dört nokta elli beş. Yarıçapları belli oldu. üç tane topumuz var. Birinin yarıçapı dört buçuk, ikincinin yarıçapı dört seksen beş, üçüncünün yarıçapı dört virgül elli beş. Isıtılmadan önce bu üç topla deney, deney düzeninin dairenin şu şuradaki dairenin içinden geçebiliyor.
Geçebiliyor. Isıtıldıktan sonra ikisi geçiyor, biri geçemiyor. Buna göre boşluğun, yani bu çapın, bu boşluğun çapının değerini istiyor. Arkadaşlar bu boşluğun çapının bunların çapından büyük olması gerekir ki bilyelerimiz buradan geçsin. Buna göre yarı çapı dört buçuk ise çapı dokuz olur. Bunun çapı dokuz nokta yedi olur. Bunun çapı dokuz nokta on olur. yüzde yirmi artıyor diyor. dokuzun yüzde yirmisini bulursam bir nokta sekiz yapar. dokuza bir nokta sekiz eklersem on nokta sekiz. ondan fazla olacak. O zaman doğru cevap bu olamaz. dokuz nokta yedinin yüzde yirmisini bulursam burayı sadeleştirdiğim zaman beş kalır. dokuz nokta yediyi beşe bölmemiz lazım. Bir kenarda bölersek dokuzda beş bir kere var. Kalan dört. Virgülün bu tarafına geçtiğimiz için buraya virgül atıyoruz. kırk beş, kırk yedide beş dokuz kere var. dokuz kere beş kırk beş. Kalan iki. yirmide beş dört defa var. bir nokta doksan dört. dokuz nokta yediye bir nokta doksan dört eklersem dört, altı, bir. on bir nokta altmış dört oluyor bunun çapı. Buraya geldiğimiz zaman bu dokuz nokta on, bunun yüzde yirmisi sadeleşecek bir bölü beş. dokuz nokta onu beşe bölersem bir virgül seksen iki yapar. Bunu bu eklersem on virgülüne on virgül, on virgül doksan iki yapar. O zaman geçen toplar şu ikisi. En az olanlar geçiyor. Bunlar geçiyor, bu geçemiyor. O zaman on bir nokta altmış dörtten az olacak. Buna göre olabilecek cevabımız on bir olur. Çünkü on ikiden hepsi de geçmiş olur. on üçten de hepsi geçer. Ama burada ne diyor? Biri geçemiyor diyor. Biri geçemediğine göre on bir nokta altmış dörtten az olması lazım. Az olan seçeneğimiz de on bir. Sorularımıza devam edersek, eş karesel bölgelerden oluşan iki kart verilmiş. Bu kart, ikinci kart birinci kartın üstüne çakışacak şekilde konuluyor. Birinci kart üzerindeki üslü sayıların sadece iki tanesi görünebilecek şekilde üslü ifadelerin çarpmasının sonucunu soruyor bize. Evet arkadaşlar, burada kapattığımız zaman bakın şöyle kapatabiliriz biz burayı. Bu şekilde kapattığımız zaman kalan sayılar sekiz üzeri on, dört üzeri on beş. Bu ikinin küpünden dolayı, bu da ikinin karesinden dolayı, bu da iki üzeri otuz, bu da iki üzeri otuz yapar.
Altlar, altlar aynı olduğu için üstlere toplarım. iki üzeri altmış yapalım. Arkadaşlar bu şöyle de kapanabilir. Şu şekilde. Evet, şu şekilde de kapanabilir. Bu şekilde kapandığı zaman geride kalan yirmi yedi üzeri on, dokuz üzeri on beş, yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetinden dolayı bu şekilde yapabilirim. dokuz da üçün karesidir. Bu üç üzeri otuz. Bu da üç üzeri otuz. Tabanlar aynı, üstleri toplarsam üç üzeri altmış. üç üzeri altmış sayısı iki üzeri altmış sayısından fazladır. Dolayısıyla bu olamaz. Geride kalabilecek olan sayı şu ikisidir. dört üzeri on beş, dokuz üzeri on beş, üstleri aynı olduğu için altları çarparım. otuz altı üzeri on beş, bu da altı üzeri otuz yapar. altı üzeri otuz sayısı üç üzeri altmış sayısından büyük müdür? Buna bir bakalım. üç üzeri altmış, dokuz, altı, üç çarpı ikiden dolayı üç üzeri otuz, iki üzeri otuz, üç üzeri altmış, altmış, üç üzeri altmış ile üç üzeri otuzu sadeleştirirsem iki üzeri otuza üç üzeri otuz kalır. üç üzeri otuz daha büyük olduğu için üç üzeri altmış, altı üzeri otuzdan büyüktür. Bu da gider. Burada kalabilecek diğer şık da şudur. sekiz üzeri on, yirmi yedi üzeri on, sekiz üzeri on, yirmi yedi üzeri on. Bu da sekiz çarpı yirmi yedi, sekiz kere yedi elli altı ya da bunu şöyle yazalım. sekiz ikinin üçüncü kuvveti, yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti üzeri ondan bu da olur altı üzeri otuz. Aynısı olacağı için bu da olamaz. O zaman olabilecek en büyük seçeneğimiz üç üzeri altmış. A sıfırdan farklı. M ve N birer tam sayı olmak üzere A üzeri N açıklamasını yapmış. Üzerinde farklı sayılar var. Bu kartlardan dört tanesi Mete'ye, bir tanesi Bartu'ya veriliyor. Buna göre Mete'de, Mete'ye verilen kartlarda yazan üslü sayıların çarpımının Bartu'ya verilen kartta yazan üslü sayı üslü ifade oranının en büyük değerini soruyor. Evet arkadaşlar, bu eksi iki üzeri eksi ikidir.
İçeridekiyle dışarıdakini çarparsam eksi iki üzeri altı olur. Bu eksi iki üzeri eksi üçtür. Dışarıdaki kuvvet çift olduğu için artı olacak. iki üzeri on iki olur. Yine bu dışarıdaki kuvvet çift olduğu için bu da artı olacak. iki üzeri eksi dörttür bir bölü on altı. Çarptığım zaman iki üzeri yirmi dört olur. Buna bakarsam tek kuvvet eksi olacak. iki üzeri eksi beş çarpı üçten eksi iki üzeri eksi on beş. Bu da iki üzeri altı eksi altı. Yine bu çift kuvvet olduğu için artı olacak. iki üzeri eksi on iki. Burada oranın en fazla olması için artıya bunun gitmesi gerekiyor. Eksi iki üzeri eksi on beş. Diğer sayıların mete alması gerekiyor. Diğer sayıların tabanları aynı. Bir tanesi eksi olduğu için çarpım eksi olur. Üstleri toplarsam iki üzeri altı, iki üzeri on iki daha on sekiz, yirmi dört daha kırk iki, on iki çıkartırsam zaten şununla şu gider. yirmi dört ile altıyı toplarsam iki üzeri otuz. Eksinin eksiye bölümü artıdan otuzdan on beş çıkartırsam, otuzdan eksi on beş çıkartırsam kırk beş. iki üzeri kırk beş olur. iki üzeri kırk beş sayısı da otuz iki üzeri dokuz sayısına eşittir. Bu da iki üzeri beşin dokuzuncu kuvvetinden dolayı iki üzeri kırk beş olur. Doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Şunu denemedik. Şurada şunu deneyelim bakalım ne olacak. iki üzeri eksi on ikiyi artıya verirsek. Diğeri iki üzeri altı, yirmi dört daha kırk, on iki daha yirmi altı, yirmi dört daha otuz, on iki daha kırk iki, eksi on beş, yirmi yedi yapar. yirmi yedi yapar. Buradan iki üzeri otuz dokuz olur. otuz dokuz kırk beşten daha azdır. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olur. Burada kroki verilmiş arkadaşlar. Burada diyor ki spor kompleksinde futbol oynayanlar yirmi iki kişi, basketbol oynayan on kişi, on iki kişi de voleybol oynuyor. Yukarıda ölçüleri verilen sahaların her birinin alanı o sahadaki oyuncu sayılarına bölünerek her bir saha için oyuncu başına düşen santimetre kareyi bulmamızı istiyor. Bu hesaplamalardan hangisi herhangi biri değildir diyor. Şimdi burada Bunun bir kenarı kırk dört, bu bir kenarı seksen. Kişi başına düşen kırk dört çarpı seksen çarpı on üzeri dört bölü yirmi iki. Burayla bunu sadeleştirelim. iki kalır. iki çarpı yirmi yüz altmış çarpı on üzeri dört. Burası metredir. bir metrekare on üzeri dört santimetre kare dediği için santimetre kareye çevirmek için on üzeri dört ile çarp. Bunu bilimsel hale getirmem için virgül buradadır. Virgülü bu tarafa doğru kaydırırsam üç azalır, üç artar. iki basamak gitmem lazım. Bu da bir nokta altı çarpı on üzeri altı. Yani bu gider. Bu hangisi olamaz diyor. Biri değildir diyor. Bu şık gider. Şuna geldiğim zaman diğerinde yirmi sekiz çarpı on beş çarpı bu metrekare. Santimetre kareye çevirmem için on üzeri dört ile çarpmam lazım. Bölü on sporcu var. beşe bölersem iki kalır. beşe bölersem üç kalır. ikiye bölersem bir kalır. ikiye bölersem yedi kalır. yedi kere üç yirmi bir çarpı on üzeri dört. Bir basamak virgül kaydırırsam iki nokta bir çarpı on üzeri beş. Burada. Ben şurayı yanlış yaptık. yirmi sekizi ikiye bölersek on dört kalır. on dört çarpı üç kırk iki yapar. Burası da dört virgül iki çarpı on üzeri beş. Yani bu şık da gider. Diğerine gelirsem voleybolda yirmi çarpı on iki alan metrekare. Santimetre kareye çevirmem için on üzeri dört ile on iki sporcu var. on ikiler gider. yirmi çarpı on üzeri dört basamak kaydırırsam iki çarpı on üzeri beş bu da gider. Geride kalan D seçeneği alışabilecek alanlardan biri değildir. Bir mahallede yer üstündeki kablolar yeniden yer üstünde ve yer altındaki kablolar yeniden döşenecektir diyor. Aşağıda türlerine göre bu iş için kullanılabilecek kablo miktarları ve bu kabloların taşınma sırasında kullanılacak tahta makaraların her birine sarılacak kablo miktarı verilmiş. Buna göre daha az taşıma sırasında daha az makara hangisine kullanılır diyor. Bunu ikiye çevirirsem iki üzeri dörtten dolayı burası iki üzeri yirmi olur. Bu üç üzeri üçten dolayı üç üzeri on iki olur. Bu beş üzeri üçten dolayı beş üzeri dokuz olur. yedinin karesinden dolayı bu da yedi üzeri sekiz olur. Makaralara gelirsem sekiz üzeri altı, iki üzeri üçten dolayı iki üzeri on sekiz. Kaç makara gerekir? Bunu buna böldüğüm zaman dört makara. iki üzeri yirmi bölü iki üzeri on sekizden Çıkarıyoruz. iki üzeri ikiden dört olur. Bu üçün karesinden dolayı üç üzeri on iki. Birbirine eşit olduğu için burada bir makara gereklidir. beş üzeri dokuz bu beşin karesinden dolayı beş üzeri sekiz olur. beş üzeri dokuzu beş üzeri sekize bölersem beş kalır. Burada da beş makara gereklidir. yedi üzeri sekiz, yedi üzeri altı bölersem yedi üzeri iki yani kırk dokuz makara gerekir. En az makara bir. Yani telefonda kullanılacak. onuncu soruya gelirsek bilgisayar ekranında alışveriş yapan bu siteye ait e, ekran görüntüsü buymuş. Yani yüz lira ve üzeri alışveriş yapana kargo ücreti alınmayacakmış. Selin Hanım internet sitesi, sitesi üzerinden alışveriş yaparak dört farklı ürün satın almış. <clears throat> Bu ürünlerden üçünün satış fiyatı verilmiş. Ondalıklı olarak verilmiş. on üzeri sıfır, üç çarpı on üzeri sıfır, otuz, iki çarpı on üzeri burası on, burası bir bölü yüzden dolayı burası üç çarpı on, otuz, bu da birden dolayı iki kere bir, iki, otuz iki virgül sıfır beş. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Buraya onun sıfırıncı kuvveti, buraya birinci kuvveti, burada sayı olursa onun ikinci kuvveti, buraya sayı olursa onun üçüncü kuvveti, bu tarafa doğru eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gider. Şimdi burada gelirsen on üzeri birin katsayısı üç. on üzeri sıfır yok. on üzeri eksi birin katsayısı dört, on üzeri eksi iki, eksi iki, eksi ikinin iki, beş, şey beş. Toplam otuz virgül kırk beş olur. Diğerine gelirsem on üzeri birin katsayısı iki. on üzeri sıfırın katsayısı altı. on üzeri eksi bir yok. on üzeri eksi ikinin katsayısı beş. yirmi altı virgül sıfır beş. Aldığı ürünler bunlar. Bu ürünler dışında bir boyama seti almıştır. Yapmış olduğu alışverişte kargo ücreti ödememiş. Yani o zaman bu Selin Hanım'ın yapacağı alışveriş yüz lirayı geçmesi lazım ya da eşit olması lazım. Buna göre toplarsak beş, on, on beş. Elde var bir, dört, bir de elde beş, sekiz, seksen sekiz virgül elli beş lira topladı. Kargo ücreti ödememesi için yüz liralık alması gerekiyor. Çıkarırsam e, buradan buralara sayı vermemiz lazım. Verdiğimiz zaman ondan beş çıkarsa beş kalır. Burada kalır dokuz. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. dokuzdan sekiz çıkarsa bir kalır. dokuzdan sekiz çıkarsa bir. Yani en az bu kadar olması lazım ki kargo ücreti ödemesin. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet arkadaşlar, bugün iki bin on, iki bin yirmi bir Ocak ayında çıkmış olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu L G S sınavı ile ilgili örnek sorulardan matematik sorularını çözmüş olduk. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.